Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda kimse yok arkadaşlar ama davet edebilirim. Kimler varmış? Üsması. Arkadaşlar sesler için üzgünüm. Aa, bizim kulüpteymiş bu. Arkadaşlar biraz ses gelebilir. Onun için üzgünüm. Üstması nerede? Aa, yeni gelmiş bu. Karakterlerine bakalım. Hileli mi acaba? Değilmiş herhalde, değil mi? Aynen. Arkadaşlar dediğim gibi ses gelebilir biraz, kusura bakmayın. Şimdi dediğim gibi kimse de yok yanımda. Sadece şey yapacağım. Aynen, Power Play'e girelim bir. Bir görev yapacağım sonra. Bir tane görev bitirmeye çalışacağım. Ama inşallah bitirebilirim ya. Görevleri bitirmesi çünkü bazıları zor oluyor da bazıları çok kolay arkadaşlar. Ben 100 neyse ya, şimdi anlatamam falan. Görevleri bitirmesi dediğim gibi çok zor oluyor. O yüzden biraz uzun olabilir bu video. Yine kastı değil mi bu ya? Uf, kastı aynı. Bakın sizde öyle mi gözüküyor bilmiyorum ama canlar yazmıyor. Ben bunu alayım, kaçayım. Hah, tamam. Allah Allah, kaç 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 kaç. Ben onu alırım ki alamam ya da. Abi gelme, benim sal ya. Benim sal. Abi benim arkadaşım öldürdü onu. Evet, al onu. Abi iyi ki Barley. Benim arkadaşım iyi ki Barley. Abi çok yani pro. Ne prosu ya? Hayır, 10 seviye olduğu için çok vuruyor ya, ona pro diyorum. Ha sen kime şekil yapıyorsun? Söyle birader ne? <gasps> Abi Piper uzaktan alır seni. Sen gitme onun yanına, gitme ya, gitme. Ama ya bak bu adam az çok pro gibi. Çünkü Barley çok oynamış bu. Ha, biliyor Barley nasıl oynanacağını. Hemen. Abi niye tek şeyli max ki ya? Şunu alalım hemen. Bak şuradaki şeyi. Abi ölme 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 ölme. Ben ultimi doldurdum. Şimdi şuradaki Piper'ı almak istiyorum. Yani hayırdır lan sen? Oğlum sizi. Hayır oğlum. Abi bu çok sıkıntı yaptı. Lütfen. Ah neyse. Rütbe skoru artı neyse. Aynen. Eksi de yemedik, artı da yemedik. Yani kupadan zaten olmuyor. Bu power play'lerimiz gelişiyor. Şimdi görev bakalım neler varmış. Görevlere gidelim hemen. Ya şey yapmam asla ya. Şu Bibi ile yapmam da arkadaşlar, Bibi gerçekten çok zor ya. Yani Bibi ile 300 bin hasar ne demek? Çok zor. Vallahi. Şey yapacağım o yüzden arkadaşlar.
24 düşman yok et. Çünkü ya en kolayı bu arkadaşlar. Hiçbiri kolay değildi zaten. Yani çünkü kolayların hepsini bitirdim. Şu an en zorlar kaldı etrafa. En zor da şu Bibi olan. Ben o yüzden Rosa'yı yapacağım arkadaşlar. Hemen çift değil de. Nereye girsek arkadaşlar? Nereye, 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 nereye? Hiç bilmiyorum. Bakalım. Allah, nereye, nereye, nereye gitsek? Nereye, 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 nereye? Allah. <laughs> Ne yapıyorum, kendimden geçtim ya. Aa, benim bir arkadaşım gelmiştir kesin. Aa, gelmemiş. Nasıl ya? Gelmemiş. Şaka. Ben kafamdan geçtim. Neyse. Arkadaşlar şimdi savaş topuna giriyoruz. Ve tabii ki de Jessie'yi alsak mı? Yok. Frank, hiç Frank oynamıyorum ya. Sıfır Frank oynuyorum. Evet. Hadi bakalım. Oynaya basamadım. Arkadaşlar görev... Aa, bir dakika, ben ne yaptım? Görev yapacaktık Rosa'yla, onu unuttum. Ha, bir de düşük kupaymış, güzel. Ama neyse ya, ben zaten Rosa'yla bu aralar iyi oynayamıyorum. Çünkü Rosa'yla 20 rütbe miyim neyim? Hatta 21 de olabilir. Ama kastım o kadar zaten. Daha çok kasmadım. Abi lütfen Brawl Stars dedim. Arkadaşlar Brawl. Arkadaşlar ben hemen bu sorunu çözüp geliyorum. Evet arkadaşlar, sorunu çözüp geldim. Hemen sorunu çözdük. Şimdi. Aa, kaldığımız yerde... Aa, ne oldu? Ha. Biz mi yeniyoruz? Abi onlar yeniyor. Niye rapor verdik ya? Pardon, durdu işte, yanıt vermedi. Lütfen. Arkadaşım uzaklaştırdım bari. Ya sen kime çekecek? Ha, neyse. Ah, ultim doldu, çok güzel bu. Şimdi bunların hepsini donduracağım. Zaten canları da az. Benimkiler onları alır. Aa, aynen. Nita aldı Dynamike'ı da. Tik de Nita'yı aldı. Abi bu Tik çok sıkıntı ya. Çok fena mayınlıyor. Hadi bakayım, şimdi ultim var. Daha uzağa atabileceğim. Abi aynen, Cin çok güzel yaptı abi. Bu Cin oynamayı gerçekten biliyor. Ya sen kime şekil yapıyorsun baba? Lütfen abi abi abi. Şaka yapıyorsun. Ya bizimkiler de Cin'e iyi dedim de Nita kazma gibi ya. Ha. Kazma dedim yani, biraz kötü oynuyor. Hah, sonunda. Nita'nın oyunu kasıyor. Aynen. Normalde güzel bir oyuncu herhalde ama oyunu kasıyor, anladım. Abi al onu, al onu lan, alsana. Abi ya. Şu yalnız Cin de pro dedik de çok erken konuştum. Çok da iyi değilmiş yani. Normal aslında yani. Noob da denmez adama tabi. Hiç noob diyecek bir şey yok yani. İyi oynamıyor değil.
Oh, attım. Abi attım sonunda. Şey kalacak. Kuşatma mı? Ne kuşatması ya? Yani her yer yıkılacak. Aynen uzatmalar. Fazla unuttum. Şimdi bana ver, bana ver. Oğlum bana versene. Gel gel gel. Gel gel. Aslında Mortis alacaksınız arkadaşlar. Mortin bu. Mortin diyorum ya. Mortis'in burada çok güzel bir taktiği var. Neyse neyse, şu an iyiyiz. Şu an abi abi abi. Lütfen lütfen. Cin cin iş yap. Cin cin hiçbir şey yapamıyorum cin. Neyse ultimi doldurdum. Abi ultimi doldurdum da. Adamsın cin. Cin hadi. Hadi oğlum. Ya oğlum ne öldü ya. Adamsınız oğlum. Hadi Nita. Nita. Oğlum sizin için olacağım lan bu golü. Abi ben. Bak sen bir bırak cin onu. Sen git adamlara dal, tamam mı? Hiçbir iş yapamıyorsun ki sen. Vurun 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 vurun. Adamsın adamsın, adamın dibisin. Tamam tamam. Neyse ya, berabere kaldım. Neyse kazanmadık da kaybetmedik de. Berabere. Hiç sevmiyorum şu beraberliği ya. Arkadaşlar o kadar maç yapıyoruz. Hep berabere kalıyor. Neyse tamam gel bakalım. Aa, El Primo'yu çıkartmış. Sen de gel. O zaman seni atıyorum. Aa, ben atamıyorum doğru. Neyse. Bu kim oğlum? Hiç tanımıyorum arkadaşlar bu ütü masası. Niye acaba Türk mü? Türkse şanslıyız, bu oyundaki herkes Türk değil.
Allah Allah.
Pardon arkadaşlar. Kerim, oha Kerim ben Mert. İkinci hesabım. Abi bu Mert'miş. Tamam. Arkadaşlar Mert'miş bu ya. Bu arada daha deminki ses kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi bakalım neye bakıyorum ben, karakterlerime bakacaktım. Neyse ikisi de okuldan, hatta sınıftan. Arkadaşlar bu son maçımız olabilir. Ne yazıyorsunuz oğlum ya? Aa çıktı, Mert çıktı. 4'te. Abi hepsi çıktı. Ya kesin bunlar beni sattı ha. Bakın. Evet, git. Git. Allah'ım bir daha sen girme. Neyse ya. Ben son maçımız olsun bu da. Sıcak sıcak bölge girelim. Aa Frank'e girdim yanlışlıkla. Şimdi hadi bakalım. Aa çok güzel çok güzel. Abi çok güzel karakterler verdi de. Brock sen AFK kalmayacaksın değil mi? Sen şu an AFK kalırsan çok kötü bir şey olur.
Ha, kapıyı açamıyorlar. Kardeşim geldi arkadaşlar, kusura bakmayın. Ha, susun susun. Efendim. Ya arkadaşlar <laughs> ben şunlara bakıp hemen geliyorum arkadaşlar. Ya Allah. Vazgeçtim, bakmayacağım. Beni görüyorlarmış. Ya geliyorum, videodayım. <laughs> Videodayım, bekleyin. Videodayım. <laughs> Açıyorum. Arkadaşlar ben hemen şunlara bakıp geliyorum ya. Evet arkadaşlar, videoya devam edelim hemen. Ya o çok ses yapacaklar şimdi. Arkadaşlar bir de nasıl bir video kalitesi falan demeyin. Yani biliyorsunuz daha YouTube'a yeni başladım sayılır. Sadece çok videom var. Ama onları da mesela bir saat ardından yani bir günde 6 video mu ne çekiyorum. Yani o yüzden o kadar video gözüküyor. Normalde daha yeni başladım sayılır YouTube'a. O yüzden biraz şey yani her açıdan kalitem biraz kötü, kusura bakmayın. Ya ama bir susun ya. Videodayım. Videodayım. Aynen çıkın siz. Ya Allah'ım ya. Bunlar ne ayak ya. Neyse. <coughs> Bir çift hesaplaşma giriyorum. Onunla birlikte. Ondan sonra da videoyu bitirelim. Abi yine mi ya? Bir gelmeyin ya. Of. Ben çıkıyorum abi. Tamam. Son hesaplaşma gidiyorum. Son yani son şeyimiz bu. Nedir onun adı? Maçımız. Ama eğer eksi yersem bir maç daha yapacağım arkadaşlar. Artı yersem yapmayacağım. Videoyu bitireceğim. Çünkü öyle bir kuralımız vardı. Eğer son maç dediğimde eksi yersem bir daha maç yapacağım. Artı alırsam yapmayacağım. Videoyu bitireceğim. Öyle bir şey demiştim önceki videolarda. Onları da izlemeyi unutmayın. Bu arada demeyi unuttum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Ya. Şimdi arkadaşlar bu arada yakında şey de gelecek. Hatta çok yakında. O kadar yakında ki. Çok yakında şey gelecek arkadaşlar. Kafa topu ya da Clash Royale gelebilir. İkisinden biri. Çünkü Brawl Stars olmaz yani. Siz de sıkılırsınız. Gel buraya. Abi onlar ah be. Onu ben öldürseydim. Neyse Crow'u ben alırım. Crow'u ben alırım. Yalnız arkadaşlar bu Crow'un canı çok az mesela. Efsanevi de sırf yani Crow çok güzel bir efsanevi aslında ama canı biraz az. Biraz kötü ya. Yoksa çok güzel yani zehir falan var. Ama zehir var diye biraz seviyorum. Yoksa çok sevmiyorum. Aslında çok seviyorum da. Yani canı az diye birazcık sevmiyorum. Çok sevmiyorum yani. En sevdiğim karakter Leon. Abi sen gelme ben. Frank. Abi. Neyse neyse artı aldık. Sıkıntı yok.
Değil mi? Aynen, artı 5 almışız. Arkadaşlar demiştik artı alırsam bitireceğim, eksi alırsam bitirmeyeceğim diye. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın, bay bay.